Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sadece üç dakikada üç malzemeyle hazırlayabileceğiniz çok lezzetli çikolata kreması tarifim var. İsterseniz ekmeğinizin üzerine sürebilir, isterseniz de yulaf ezmesinin üzerine süslemek için kullanabilirsiniz. O zaman hemen tarife geçiyorum. Öncelikle ilk malzememiz tahin. Kaseye beş yemek kaşığı tahin ekliyorum. Miktarını artırabilirsiniz. Şimdi beş yemek kaşığı tahinin üzerine bir yemek kaşığı da dolu dolu bal ekliyorum. Bal miktarını da damak zevkinize göre artırabilirsiniz ama bu miktarlarda tadı gayet yerinde oluyor. Son olarak da üzerine bir yemek kaşığı kakao ekliyorum. Bütün malzemeler birbirine geçene kadar karıştırdıktan sonra artık çikolata kremam hazır. Böyle hafif yoğun, akışkan kıvamda. İster kapağını kapatıp saklayabilir, isterseniz hemen tüketebilirsiniz. Gerçekten çok sağlıklı ve çok lezzetli bir tarif. Özellikle sağlıklı ve lezzetli olması açısından çocuklar buna bayılacak. İsterseniz içine ekstradan çekilmiş ceviz, fındık, fıstık, badem gibi kuru yemişler de ekleyebilirsiniz. Umarım tarif hoşunuza gitmiştir. Eğer buraya kadar seyrettiyseniz bir kalp, bir emoji, bir beğeni bırakmayı unutmayın. Ben de hemen bir ekmek kapıp geldim. Tadına bakacağım. Şöyle çok güzel görünüyor. Bayağı da iştah açıcı. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.